Hepinize selam arkadaşlar. Erva'nın bugün okulda kostüm partisi vardı. Efe de Hulk oldu geldi. Erva ne oldu Efe? Elsa oldu, değil mi? Şimdi gitmeyeceğiz. Gel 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 gel. Efe şu çizgilerden yürüyebilir misin benim için? Efe bak kedi var. Efe bak kedi var orada. Gel bakalım kediye. Koşmadan yavaş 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 yavaş. Ablasının yanına girmek istiyor sınıfa ama. Oo, kedi içeri mi girdi? Aman Allah'ım, ne olacak? Sen burada mı kaldın? Hii, okulun bahçesine bir tane Hulk gelmiş. Ay Hulk. Hulk bana şu çizgileri gösterebilir misin? Kaslarını göster önce Hulk. Hii, çok kaslısın sen. Hulk hadi şu çizgilerde nasıl oynanıyor bana onu göster. Nasıl oynanıyor? Hadi git göster bakalım. Oo, bu Hulk çok küçük ya. Çok küçük Hulk bu. Sen süper kahraman mısın? Kimi kurtarmaya geldin buraya? Beni mi kurtaracaksın? Hadi bak böyle yürüyeceğiz çizgilerde. <laughs> Ne diyorsun? Eyvah. Oo, o da çok güzel. Nasıl oynanıyor orada? Evet. Hulk, Hulk sana bir şey söyleyeceğim. Gel gel bakalım renkleri biliyor muyuz? Gel. Hadi gel burada maviye bas bakalım. Mavi hangisi Efe? Bas bakalım maviye. Evet. Şimdi sarıya gel. Bakalım Hulk renkleri biliyor mu? Evet. Şimdi kırmızıya git. Şimdi yeşile git. Yeşil nerede?
Burada.
Hayır, o mavi. Nerede yeşil? O da mavi. O da mavi. Evet, o yeşil. <coughs> Aferin Hulk'a. Gel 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 gel. Burada da renkler var. Bakalım hangi renkler var.
Ne var?
Hulk sarıya git bakalım. Evet, sarı çizgiyi bitir. Evet, şimdi pembe çizgiyi bitir. <laughs> Evet, şimdi de mavi çizgiyi bitir. Mavi çizgi nerede? Evet. O zaman şimdi kırmızı böceği bul. Kırmızı böcek nerede? Nerede kırmızı böcek? Böcekler burası. Böcekler burası. Hadi gel kırmızıyı bul bakalım orada. Evet, şimdi yeşili bul.
<laughs> Evet. Şimdi de sarıyı bul. Sarı. Nerede sarı? Evet. Kırmızı neredeydi ya? Mavi neredeydi? Evet. <laughs> Evet. Yeşil neredeydi? Oo, Hulk, bütün renkleri biliyorsun sen. Aferin sana. O zaman ne yapıyoruz? Bu tarz videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Efe, hoşça kal yap. <laughs>